Bazen hayatınızda hiçbir şey değişmez ama siz değişirsiniz. Aynı ev, aynı insanlar, aynı günler, aynı sokaklar. Her şey dışarıdan aynı akarken, içinizde açıklayamadığınız bir kıpırtı başlar. Sanki bir düşünce, bir ses, bir işaret kalbinize dokunur ama adına söz koyamazsınız. Belki sabah uyanınca garip bir ağırlık, belki yürürken durup düşünme ihtiyacı, belki de benim içimde bir şey oluyor ama ne hissi. İşte tasavvufta bu halin bir adı vardır, kalbin uyanışı. Muhyiddin İbnül Arabi, kalbi hakikatin evi olarak tanımlar. Kalbin dili sessizdir ama çok güçlüdür. İnsan önce ne olduğunu anlamaz. Çünkü kalp konuşmaya başladığında akıl susar. Sizin de son zamanlarda hissettiğiniz o içsel kıpırtı, belki de kalbinizin Hakk'a yönelmek için kapı aralamaya çalışmasıdır. Belki uzun zamandır fark etmediğiniz bir şey, bugün daha yüksek seste fısıldıyordur. Bazen bu fısıltı bir huzursuzluk gibi görünür, bazen de derin bir yalnızlık gibi. Ama İbnül Arabi'nin anlattığına göre bunların hiçbiri rastlantı değildir. Çoğu kişi neden böyle hissediyorum diye sorar. Çünkü kalbin uyanışı dışarıdan değil içeriden başlar. Bu hisler bir süreçtir, bir hazırlıktır. Allah kulunun kalbini dönüştürmeden önce onu eski hallerinden ayırır. Ve bu ayrılış çoğu zaman bir iç çekilmesiyle kendini belli eder. İnsan ilk önce kalabalıklardan uzaklaşmak ister. Eskiden sizi oyalayan şeyler artık eskisi kadar çekici gelmez. Sanki iç dünyanız sizi başka bir yere çağırıyordur. Bu yalnızlık bir kırgınlık değildir, bir hazırlıktır. İbnül Arabi, bu hali halvet kavramıyla açıklar. Halvet, sadece fiziksel bir yalnızlık değildir. Daha çok kalbin dış gürültülerden çekilip kendi hakikatine yönelmesidir. Siz belki bunu, kimseyi görmek istemiyorum diye düşünüyorsunuz ama aslında kalbiniz, beni dinle diyordur. Bu, kalbin Hakk'a yönelişinin ilk işaretidir. Çünkü kalp uyanmaya başladığında dünyadan değil, dünyadaki fazlalıklardan uzaklaşır. Siz de belki son günlerde tam olarak bunu yaşıyorsunuzdur. Bu yalnızlığı genellikle bir hassasiyet takip eder. Bir söz daha çok dokunur, bir müzik daha içli gelir, bir sessizlik daha ağırlaşır. İnsan anlam veremez ama kalbi genişliyordur. İbnül Arabi'ye göre kalbin genişlemesi sadrın açılmasıdır. Bu halde duygularınız incelir, kalbiniz daha fazla hissetmeye başlar. Zayıflık gibi görünür ama değildir. Bu, ruhun kabuğunun çatlamasıdır. Siz artık eski siz değilsinizdir, daha derin hisseden bir siz varsınızdır. Bu değişim bazen yorucu olabilir. Çünkü kalbiniz hakikate yaklaşırken dünyevi bağlar çözülmeye başlar.
Bu süreçte çoğu kişinin yaşadığı bir diğer halde iç sıkışmasıdır. Sabah kalkınca hiçbir şeyin yanlış olmadığı halde içinizde bir ağırlık olur. Anlatamazsınız ama hissedersiniz. Tasavvufta buna kabz denir. Kabz, kalbin daralması değildir, kalbin temizlenmesidir. Bu sıkışma bazen sizi korkutabilir ama aslında bir hazırlıktır. İbnül Arabi, bu halin kalpteki fazlalıkları çıkarmak için geldiğini söyler. Yani bu daralma, bir yeniliğin habercisidir. Öncesinde kalbin boşaltılması gerekir ki yeni hal gelsin. Kabz halini çoğu insan kötü bir dönem sanır ama aslında bu en değerli dönemlerden biridir. Çünkü ruh eski bağlardan koparken yeni bir kapıya doğru çekilir. Hatta bu sıkışmanın hemen ardından bir ferahlık gelir ki tasavvufta buna bast denir. Bast, kalpte hafiflik, açık görüş ve huzur hissidir. Siz yaşadığınız daralmanın ardından birdenbire bir sakinlik, bir anlama hali ya da kendinize karşı bir netlik hissettiyseniz, bilin ki kalbiniz yeni bir kapıya geçiyordur. Bu süreçte hayatınızda bazı semboller, tesadüfler veya küçük çağrılar da beliriyor olabilir. İbnül Arabi'ye göre kalp, hakikati rüyalarla, sembollerle, küçük işaretlerle konuşarak bildirir. Belki bir kelime günlerdir aklınıza takılıyor, belki bir rüya düşüncelerinize gölge gibi düşüyor, belki de aynı sembolü tekrar tekrar görüyorsunuzdur. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Kalbin dili sessizdir ama asla susmaz, siz fark edene kadar tekrar eder. Eğer tüm bu haller sizde son zamanlarda artıyorsa, bilmelisiniz ki bu süreç bir kriz değil, bir çağrıdır. Kalbiniz uyanmaya başlamış olabilir. Bu yüzden kendinizi yadırgamanıza gerek yok. Bu haller bir değişimin, bir dönüşümün ve belki de hayatınızın yön değiştirmek üzere olduğunun habercileridir. Ve İbnül Arabi'nin anlattığına göre, kalp uyanmaya başladığında insan artık eski gibi yaşayamaz. Çünkü hakikat kula yaklaşınca, kulun iç dünyası değişir. Kalbiniz uyanmaya başladığında, en çok şaşırdığınız şeylerden biri de, kendi içinizde beliren dürüstlük olur. Eskiden görmezden geldiğiniz şeyler artık gözünüzün önünde durmaya başlar. Bir insanın size neden dokunduğunu, neden kırıldığınızı, neden bir sözün içten içe sizi titrettiğini daha net görürsünüz. Bu farkındalık bir anda gelmez, yavaşça yaklaşır. İbnül Arabi, bu hali kalbin aynasıyla açıklar. Ona göre kalp, hakikate yaklaştıkça kendini daha doğru görmeye başlar. Siz de bu dönemde içinize daha çok bakar, kendinizi daha çok sorgular, hatta bazen kendi gerçeğinizle yüzleşmekten çekinirsiniz. Çünkü bu aynada sadece güzellikler değil, gölge taraflar da görünür. Ama uyanış, tam da bu yüzleşmenin kendisidir. Bu dönemde bazı ilişkilerinizde de değişim olabilir, bazı insanlarla aranıza mesafe koymak isteyebilirsiniz. Bu mesafe kötü bir niyetten değil, kalbinizin artık o frekansta durmak istememesinden kaynaklanır.
Birine kızmıyorsunuzdur, kırılmıyorsunuzdur ama içinizde burada daha fazla kalma diyen bir ses vardır. İşte bu ses, kalbinizin Hakk'a yönelirken, dünyevi fazlalıkları ayırma isteğidir. Bu ayrılıklar bazen sizi üzer, bazen kafanızı karıştırır ama aslında hepsi kalbinizin yeni bir düzene geçmesinin parçasıdır. Bazen de hayatınıza yeni insanlar girmeye başlar. Belki size teselli veren biri, belki sizi düşündüren bir söz söyleyen biri, belki bir öğretmen, belki bir kitap, belki de bir sohbet. İbnül Arabi, kalbe gelen her bilgi bir tecellidir der. Yani, kalp uyanmaya başladığında Allah, kula farklı yollarla işaretler gönderir. Siz bu insanları rastgele sanırsınız ama aslında hiçbir karşılaşma boşuna değildir. Birinin bir cümlesi, sizin için bir dönüşümün kapısı olabilir. Hayatınıza giren bazı insanların, ışık taşıyan bir görevi vardır. Bunu o an anlamayabilirsiniz ama kalbiniz onları hemen tanır. Bu süreçte zaman zaman bir yorgunluk da hissedebilirsiniz. Sanki ruhunuzun içinden biri hem sizi yenilemeye çalışıyor hem de sizi durduruyordur. Bu yorgunluk, İbnül Arabi'nin hal değişimleri olarak anlattığı doğal bir dönemdir. Ruh, eski hallerinden çıkıp yeni bir hale geçerken hem boşalır hem dolar. Bu geçiş bazen hafiflik getirir, bazen de ağırlık. Ama unutmayın, her ağırlık bir açılışa gebedir. Bir gecenin sabahı olduğu gibi, her kabz halinin sonunda da bir bast hali mutlaka gelir. Bir başka işaret de zamansız düşüncelerdir. Normalde hiç düşünmediğiniz konuları düşünmeye başlamanız, kendinizle uzun sohbetler yapmanız, gece aniden bir şeyleri fark etmeniz. Bunların hepsi kalbinizin derinleştiğini gösterir. İbnül Arabi'ye göre hakikat bilgisi kalbe iner, akla değil. Bu yüzden bu düşünceler sanki size ait değilmiş gibi gelebilir. Kendinizi daha bilge, daha sezgisel, daha anlayışlı hissettiğiniz anlar olur. Bu sezgiler bazen sizi şaşırtır ama bu da uyanışın bir parçasıdır. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri, hissettiğiniz her hali yargılamadan izlemek. Çünkü İbnül Arabi, kalbin hallerinin sabit olmadığını söyler. Bir gün ferah, ertesi gün dar, bir gün teslimiyet dolu, ertesi gün kararsız. Bu değişkenlik sizi korkutmamalı, kalbin uyanış yolculuğu dümdüz bir çizgi değildir, bir yukarı çıkar, bir aşağı iner, bir genişler, bir daralır, bir susar, bir konuşur, siz sadece bu yolculuğa eşlik eden bir yolcusunuz. Ve belki de en dikkat çekici işaret, içinizde beliren derin ama sessiz bir çağrıdır. Bir şeyler olmalı hissi, benim yolum burası değil hissi, değişmek zorundayım hissi. Bu his bazen bir kırılmanın içinden gelir, bazen bir huzursuzluğun ardından. Ama mutlaka kendini hissettirir. Bu çağrı İbnül Arabi'nin kalbin Hakk'a yönelişi diye anlattığı büyük dönüşümün kapısıdır.
Kalp bu çağrıyı duyduğunda kul artık eski hayatını sürdüremez. Çünkü kalbin bildiğini akıl inkar edemez. Ve sonra siz fark edersiniz ki artık hiçbir şey sizi eskisi gibi etkilemiyor. Ne bir öfke sizi aynı şekilde sarsıyor, ne de bir kırgınlık içinize aynı ağırlığı bırakıyor. Çünkü kalbiniz hakikate yaklaşırken, dünyevi yüklerin çoğu anlamsızlaşmaya başlar. Bu hafiflik bir anda gelmez, yavaşça katman katman gelir. Ve siz bu hafifliğin ne kadar kıymetli olduğunu ancak hissettikten sonra anlarsınız. Kalbin uyanışı bir mucize gibi bir anda olmaz, yavaşça yaklaşır. Bir düşüncede, bir rüyada, bir sözde, bir yalnızlık anında kendini belli eder. Siz anlamlandıkça güçlenir, siz dinledikçe derinleşir. Ve en önemlisi, siz fark ettikçe büyür. Ve sonra bir gün hiçbir şey olmamış gibi otururken, içinizin derin bir yerinde çok sessiz, çok küçük ama çok güçlü bir his belirir. Ne acı, ne öfke, ne mutluluk, daha farklı bir şey. Sanki biri kalbinize dokunup, artık hazırdın demiş gibi. Sanki yıllardır taşıdığınız bir yük hafifliyor. Belki sorunlarınız hala oradadır, belki hayatınızdaki hiçbir şey değişmemiştir, belki hala cevabını bilmediğiniz sorular vardır. Ama iç dünyanızda hafif bir sakinlik, çok ince bir teslimiyet oluşmuştur. Bu teslimiyet, dışarıdan gelen bir motivasyon değil, kalbinizin size verdiği güvendir. İbnül Arabi, bu hali eman olarak tanımlar. Allah'ın kulun kalbine bıraktığı güven hali. İnsan bu hale geldiğinde, artık dış dünyanın fırtınaları onu eskisi gibi etkilemez. Çünkü bilen bir kalbi vardır artık. Kalbiniz size, korkma, der gibi. Her şey olması gerektiği gibi. Bu söz bazen bir his olarak gelir, bazen bir anlık aydınlanma olarak, bazen de hiç beklemediğiniz bir sessizlikte. Ve siz o an anlarsınız ki, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu süreçte belki en çok şaşıracağınız şeylerden biri de korkularınızın azalmasıdır. Hala endişeleriniz vardır ama eskisi gibi değildir. Bir şey sizi tutuyordu ya hani. İşte o bağ çözülmeye başlamıştır. Çünkü kalbiniz hakikati hissetmeye başladığında, dünya korkularının çoğu değerini kaybeder. İbnül Arabi, kalp hakikate yaklaşınca dünya küçülür der. Bu küçülme, hayatı küçümsemek değil, hayatın içindeki ilahi dengeyi fark etmektir. Siz artık teslimiyetin gücünü sezmişsinizdir.
Ve sonra fark edersiniz ki, hayatınızdaki bazı yükleri kendi kendinize taşıyormuşsunuz. Yıllardır içinizde sakladığınız bir kırgınlık, söyleyemediğiniz bir söz, yüzleşmekten kaçtığınız bir duygu. Tüm bunlar yavaş yavaş kalbinizin yüzüne çıkar. Siz de şaşırırsınız. Ben niye bunu şimdi fark ettim dersiniz. Ama hakikat böyledir. Kalp uyanmadan bazı şeyleri göremezsiniz. Uyanınca her şey görünür olur. Bu görünürlük bazen acıtır ama aynı zamanda iyileştirir. Bir başka işaret de dua ile olan bağınızdaki değişimdir. Belki eskisi kadar uzun uzun dua etmiyorsunuz, belki söz bulamıyorsunuz ama içten içe bir yöneliş vardır. Diliniz değil, kalbiniz dua eder. İçinizde sessiz bir yakarış olur. Bu, İbnül Arabi'nin kalbin zikri diye anlattığı şeydir. Zikir bazen kelimeyle olur, bazen sessizlikle. Siz o sessiz duayı duyuyorsanız, kalbiniz kendi zikrine dönmeye başlamış demektir. Aynı şekilde bazı şeylere sabrınız artar. Eskiden sizi kızdıran, yorulmanıza sebep olan, içinizi geren şeyler artık sizi aynı şekilde etkilemez. Sabır artık zorla yaptığınız bir şey değildir. Kendiliğinden gelir. Çünkü kalbiniz teslimiyeti öğrenmeye başlamıştır. Bu teslimiyet pasif bir kabulleniş değildir. Aktif bir güven halidir. Neden bazı şeylerin olmadığını, neden bazı kapıların kapandığını, neden bazı insanların gittiğini daha kolay anlarsınız. Artık her şeyin zamanının olduğunu bilirsiniz. Ve tüm bu haller birleştiğinde, içinde çok derin bir teşekkür duygusu doğar. Ne için teşekkür ettiğinizi bile tam bilmezsiniz ama içinizden bir şükür taşar. Bir sabah uyanırsınız ve iyi ki dersiniz. Bir şey düzelmiştir ama dışarıda değil, içeride. Dünya aynı dünyadır ama siz aynı siz değilsinizdir. Bu hal, kalp uyanışının en büyük işaretlerinden biridir. Çünkü İbnül Arabi'ye göre şükür, kalbin Hakk'a yaklaştığının işaretidir. Kalbi uyanan insan, varlığı daha derinden hisseder. Siz bu dönemde belki hala bazı sorulara cevap bulmaya çalışıyorsunuzdur. Tam olarak ne oldu? Neden böyle hissediyorum? Bu süreç nereye gidiyor? Ama aslında önemli olan bu soruların cevapları değil, bu soruları soruyor olmanızdır. Bu farkındalık bile yolculuğun bir adımıdır. Çünkü uyanış, kesin cevaplarla değil, derin sezgilerle gelir. Aklınız için netlik gereklidir ama kalbiniz için hissetmek yeterlidir. Kalbin uyanışı bir varış değil, bir başlangıçtır. Siz bu işaretleri fark ettikçe yol açılır, yolu fark ettikçe yürümeye başlarsınız. Yürüdükçe hafifler, hafifledikçe güçlenirsiniz ve bir gün dönüp baktığınızda görürsünüz ki, en büyük değişim dışarıda değil, içeride olmuş. Sizi dönüştüren şey yaşadıklarınız değil, kalbinizden geçenlerdir. Ve siz belki de bugün bu sözleri dinlerken, uzun zamandır beklenen o kapının aralandığını hissediyorsunuzdur.
İşte o kapı, kalbinizin hakikate açılan kapısı. Ve İbnül Arabi'nin dediği gibi, kul o kapıya yöneldiğinde o kapı mutlaka açılır.